Hello friends, how is it going? I hope so you feel very good. Unfortunately, you know that our school is closed due to illness for a while. Yes, unfortunately illness. Actually, illness is very dangerous. However, don't worry. Yes, don't worry. Stay home. Only stay home. Today, we will continue our lesson. Okay? Let's start. Our topic is comparative. Comparative means Turkish kıyaslama. Evet arkadaşlar, konumuz komparative'ler ve bu konumuz 9 ve 10. sınıfların ortak konusu. Evet, dersimize bir başlayalım. Bakalım birinci kural. Sıfatın sonuna er takısı ya da başına more kelimesi getirilerek oluşturulur. Şimdi arkadaşlar, kurallara geçmeden önce bir Türkçe olarak açıklamak istiyorum. Comparative'ler kıyaslama diyor da neyin kıyaslaması? Evet, iki şeyi kıyaslıyoruz. Bir şey bir şeyden daha, mesela daha uzun, daha kısa gibi bir kıyaslama yapacağız. Şimdi kurallarımıza dönelim. Evet, burada örnek vermiş. Taller. Evet, burada er takısı almış. Çünkü benim kelimem tall ve kısa bir kelime, yani tek heceli bir sıfat. Er takısı alıyor ve daha anlamı kattığı için daha uzun boylu. Burada expensive sıfatım var ve expensive uzun bir sıfat olduğu için başına more geliyor ve daha pahalı anlamını taşıyor. Kurallarıma devam ediyorum. Tek heceli olan sıfatların sonuna er takısı eklenerek comparative yapısı elde edilir. Daha önceki örneğimde söylemiş olduğum gibi. Evet, bir cümlelerimi düzeltiyorum. Kelimelerimize bakalım. Old, yaşlı. Er takısı aldım. Older, yani daha yaşlı. Short, kısa. Shorter, daha kısa. Cheap, uzun. Er takısını aldı. Daha ucuz. Okay? Burada bir kurallarıma devam ediyorum. Evet, kural 1'e bakalım. Eğer sıfat E ile, yani E harfi ile bitiyorsa sıfata sadece R takısı gelir. Yani benim burada aslında R takısı geliyordu ya kısa sıfatlara, yani kısa heceli sıfatıma R gelirken sonu E ile bitmişse sadece R takısını getirmen yeterlidir diyor. Şimdi burada örneklerimize bakalım. Examples. Yes. Nice. Nice means Turkish güzel. Evet, sonu E ile bitmiş. R takısını sadece getirdim. Nicer. Okay, other sentence. Other vocabulary, sorry. Okay, close. Yine E ile bitmiş. Closer. R takısını almışım. Burada late var. Yine E harfi. Later ve yine R takısını aldım. Sadece R'yi ekledim. Çünkü sonum E ile bitmiş. Okay?
Okay, other rules, yani diğer kuralım, ikinci kuralım. Eğer sıfat Y harfi ile bitiyor ve Y'den önce bir sessiz harf varsa Y düşer diyor ve yerine ER gelir. Şimdi örneklerimize bakalım. Yes, for example, easy. Y harfiyle bitmiş, kolay. Easier, daha kolay. Ben burada yine Y harfini düşürdüm ve onun yerine ER ekini koydum. Heavy, ağır demek ve Y'yi düşürdüm. Onun yerine yine ER. Early, yine Y'yi düşürdüm ve earlier. Ve unutmuyorum, ER ya da R artı than kalıbı iki şeyi kıyaslama. Okey? İki şey kıyaslama. Unutmuyorum. İki şeyi, bir şeyi bir şeyle kıyaslıyorum. Yani bu tek heceli sıfatlarım için kurallardı. Unutmuyorum. Tek heceli sıfatlarımda sadece kuralım er takısı artı than. Okey? Other kural, other rules. Okay? İki ve daha fazla heceli olan uzun sıfatlara er eklenmez. Çünkü benim kelimem daha bir fazla, daha bir büyük hecede. O yüzden bunun yerine more koyuyorum. Yani er yerine more kelimesini başa alarak yapıyorum. Şimdi beautiful kelimesi uzun bir hece değil mi? Uzun bir kelime. Uzun bir kelime olduğu için başına more koyuyorum. Yani more beautiful. Daha güzel. Intelligent. Intelligent means Turkish zeki. More intelligent. Daha zeki anlamına geliyor. Other sentence. Careful. Careful, dikkatli. More'u başa koyduğumda more careful, yani daha dikkatli anlamına geliyor. Other vocabulary, hardworking, çalışkan. More'u başa getirdim. Hard working. Yani arkadaşlar kelimenin kısalığına, uzunluğuna bakıyorum. Tek heceli kelimelerde kıyaslama yaptığımda er takısı geliyorken uzun kelime, yani uzun bir sıfatım varsa tek heceden fazla hecede ise başına more getiriyorum ve yine sıfatımı olduğu gibi yazıyorum. Ve unutmuyorum ki more sıfat artı than kuralım. Okey? Yani iki şey kıyasladığımda daha anlamını katabilmem için than'i kullanmak zorundayım. Evet, burada kurallarıma devam edeyim. Bazı sıfatlar kuralsızdır diyor ve bunlar er takısı ya da more kelimesiyle kullanılmazlar. Bunun yerine bazı kural dışı değişikliklere uğrarlar. Şimdi bunlara bakalım.
Okay, for example good. Good iyi demek. Ben bunu normalde aa bu tek hecelidir ben er getireyim diye düşünebilirdim. Ama kuralımı öğrenene kadar. Şimdi bakıyorum kuralıma göre ne er gelecek ne more gelecek. İkisi de gelmiyor. O zaman er siliyorum. Onun kuralı neymiş? Better. Okay? Bad means Turkish kötü. Daha kötü. Yine ben aa tek heceli er mi getireceğim diye düşünebilirim ama er gelmiyor. Onun yerine ne yazıyoruz? Worse. Okay? Daha kötü. Little az demek. Yine less. Far, farther diye geliyor. Yani unutmuyorum. Bunlar istisnai durumlar. Yani kuralsızlar. Ve ne er takısı geliyor ne de more eki geliyor. Okay? Devam edelim. Ve kıyaslamada yaparken demiş olduğum gibi az önce than'i kullanacağız. Yani arkadaşlar konunun özeti eğer benim hecem tek kelime ise tek heceden oluşuyorsa er geliyor. Ama eğer ki benim kelimem yani kelimeden kastım sıfatım unutmuyoruz kıyaslama yaptığımız sıfat oluyor. Eğer benim sıfatım uzun bir sıfatsa more artı sıfat ve hem erli kelimem hem more'lu kelimemden sonra than'i kullanmak zorundayım. Çünkü than daha anlamını katacak ve kıyaslamamıza yardımcı olacak. Şimdi look at exercise bölümüne bakalım. Exercise'da for example İzmir is more beautiful than Ankara. Ne diyor? İzmir Ankara'dan daha güzel. Daha daha anlamını ne katıyor? More ve kuralım tabii ki than daha güzel. Beautiful uzun bir kelime. Uzun bir sıfat olduğu için başına more ekledim. Şimdi devam ediyorum. Cats are smaller than dogs. Ne diyorum? Kediler daha küçük. Kimden? Köpekten daha küçük. Şimdi yine than kalıbım var ve small'a er takısı aldım. Neden more koymadım? Çünkü small kısa bir sıfat. Kısa bir sıfat tek heceli bir sıfat olduğu için er geliyor. Uzun bir sıfatta ise more. Okay? Tokyo is larger than Istanbul. Yine benim sıfatım tek heceli ve kısa olduğu için er geliyor ve yine kıyaslama yaptığım than. Okay? Other exercise. My brother cooks worse than me. Çok güzel. Burada ne? Bad sıfatım vardı. Bad neydi? Kötüydü. Aa, better er gelmiyor bunda. Ne yaptık? Kuralsızlaşmış olduğu için kendi kuralını kendisi yapmış. Worse. Daha kötü anlamına geldiği için worse'ü kullanmış. Yani bad worse'e dönüşmüş.
Ve benim kardeşim benden daha kötü yemek pişirir demişim. Other sentence. My suitcase is heavier than your suitcase. Benim bavulum senin bavulundan daha ağır. Arkadaşlar, burada heavy aslında y ile bitiyordu, değil mi? Ama y'yi düşürmüşüm. Yerine er ekini almışım. Okey? Yani konuyu özet geçmek gerekirse tek heceli kelimeme er takısını getiriyorum. İstisnai durumlar vardı. Kuralsız olan kelimelerim good, better, bad, worse gibi kelimelerim vardı. Eğer bir sıfatım uzunsa, yani tek heceden fazla ise başına more'u getiriyorum ve hiçbir zaman unutmuyorum ki kısa sıfatlarda da uzun sıfatlarda da than kalıbını kullanmak zorundayım. Okay, that's enough. Ayrıca homework bölümüm var arkadaşlar. Video izlemiş olan arkadaşlarım mutlaka kendi kendine bir kağıda alıp 5 tane cümle yazsın. Kısa sıfat olur, uzun sıfat olur, hiç fark etmiyor. Mutlaka 5 tane cümle yazalım. Have a nice day. Okay.